Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Çağatay Venedici.
Ben de Furkan Anekta.
Şimdi arkadaşlar kanalımızı
Bomba gibi bir haberle karşınızdayız.
bomba gibi bir haberle karşınızdayız. Şimdi e, beş yüz abone istiyoruz arkadaşlar. beş yüz aboneye sizi var ya Riot'ta
Öncelikle kendimizden bahsedelim biz.
biz kendimizden
Biz kendi çapımızda böyle oyun oynayan, eğlenen, e, Kolpaçino izleyen bir kuzeniz.
aynen
Arkadaş demeyelim, biz kuzeniz.
aynen
Bir oyun kanalı, Twitch, YouTube bu tarz şey açmaya karar verdik. Ve bu yolda büyümek için de bir çekiliş yapmaya karar verdik. Hani daha ilk, ilk başlarda, daha bu kanalları açalı birer hafta olmadan bir çekiliş yapalım dedik. Ve bunda da hani kendi imkanlarımızla yapıyoruz. Tamamen sponsorsuz, şeysiz. Bu yüzden biraz ufak çaplı olsa da bir çekiliş yapmaya karar verdik.
aynen arkadaşlar ve ben Belçika'da yaşıyorum. Bu yüzden hani daha kolay olacak benim için de. Mesela R P satın almalar, onlar bunlar, sizin için bir şeyler satın almalar falan benim için de daha kolay olacak. O yüzden daha çok insana ulaşacağım yani. Mesela ben görüyorum mesela adam yirmi dakikalık video paylaşıyor. iki tane dört yüz R P'lik kod veriyor. Ben iki tane değil de altı yedi tane kod vereceğim mesela dört yüz R P'lik yani. Ve bunun çekilişini falan da yapacağız yani. Bu sadece videolarda falan kod olarak değil böyle. Hakikaten bir çekiliş falan yapacağız. beş yüz abone arkadaşlar.
Bunun için sizden istediğimiz fazla bir şey değil.
Furkan
YouTube'dan bize abone olmak ve Twitch'ten kanalımızı takip etmek.
aynen. Sadece beş yüz abone ulaştıktan sonra arkadaşlar çekilişimizi Furkan'ın Twitch hesabından yapacağız. Canlı yayında çekilişi açıklayacağız.
Canlı yayında yapacağız. Canlı canlı, hilesiz.
Aynen, hilesiz hurdasız hepinizin gözü önünde olacak. Direkt zaten ondan önce ben duyurusunu falan da yapacağım. Bu zaten beş yüz abone olduğumuz zaman göreceksiniz yani. Hani bayağı bir R P dağıtacağım. Kaç tane dağıtayım onu hala da kararlaştırmadım ama sizi tatmin edecek derecede bir R P dağıtacağım yani. Çoğu insana eline bir dört yüz R P'ye ulaştıracağım yani arkadaşlar. Bunu size sözünü vereyim yani.
Ya biz yine de çok demeyelim de ilk etapta. Bunu yavaş yavaş arttıracağız.
Yok yok. Ben, ben
Çekilişlerimiz sürekli devam edecek.
aynen çekiliş zaten sürekli olacak da ben ama şey yapacağım ya. Hani arkadaşlara ulaştıracağım yani. Çok çok kişiye R P ulaştıracağım. Öyle bir iki kişi falan onlar hikaye yani. üç beş kişi falan hikaye yani. Ben çok kişiye R P ulaştıracağım yani. Eğer beş yüz abone olursak bunu gerçekten yapacağım yani. Ve ileride zaten ilerideki çekilişleri, e, haddi hesabı bile olmayacak arkadaşlar. Burada şimdi konuş, konuş, konuşmanın bir anlamı yok yani.
Yavaş yavaş büyüteceğiz.
Söylesem bile inanmazsınız.
İlk başta, başta R P vereceğiz.
Ama ileride çok büyük şeyler de yapacağım.
Sonra mekanik klavyesidir, yedi nokta bir kulaklıktır.
Aynen, aynen öyle.
Yavaş yavaş büyüte büyüte çekilişlerimizi yapacağız.
Aynen. Bu kanal yani sırf size çalışacak arkadaşlar. O yüzden ilk hedefimiz sadece uçmuyoruz fazla, sadece beş yüz abone diyoruz. Yani beş yüz abone ulaştıktan sonra videolarımıza beğenip hani yorum yapmayı falan filan onlar çok da önemli şeyler değil. Sadece abone yani. beş yüz abone ulaşalım.
Biz sizden Instagram beğenisi istemiyoruz.
Aynen.
Instagram'da takip ettiklerimizi takip edin. Bize abone olun. Videoyu like atın yeterli. Bir de Twitch'ten bir takip, canlı yayında yapacağımız için yayın çekilişi.
Aynen aynen aynen. Aynen.
Twitch'ten takip etmeniz, YouTube'dan videoyu like atmanız ve abone olmanız bizim için yeterli.
Aynen. Sadece bunlar. Ondan sonrası zaten Beraber, hep beraber bir aile olarak büyüyeceğiz. Ben buna gerçekten inanıyorum yani. İlk ilk
Abone olmanız gereken kanalları da yorum olarak açıklama kısmına bırakacağız.
aynen. Sadece abone arkadaşlar. Abone olun sadece yeter. beş yüz, ilk beş yüz aboneye ulaştığımız zaman çekilişler bomba gibi gelecek yani arkadaşlar. Buradan hepinize selam olsun.
Sizleri seviyoruz.
Seviliyorsunuz.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar.